<laughs> Burdur'un ilk TOGG'u gerçekten hani beklenilenden çok daha iyi performans var. Yani e, hız olsun, konfor olsun gerçekten çok iyi yapmışlar. Hani inşallah bunun devamı gelir. Yani halkımız olarak yani destekçisiyiz. Yani yaklaşık iki ay süre bekledim. Zaten sıram e, dört yüz elli sekizinci sıradaydı. Yani yaklaşık hani e, Burdur'da ilk denilebilir. Hani çok kısa bir süre bekledim. E, otuz bir Aralık şey otuz bir Mayıs'ta beni aradılar. Hani işlemleri e, başlatalım diye. E, yaklaşık işte on dokuz gün sonra teslim ettiler.
WhatsApp'tan bir şey attım, bir bak.